<clears throat> Evet arkadaşlar. Uzun zamandır yokum. Aklıma bir fikri geldi. Sonra UCN buldum. UCN'de 5000 skor yapmaya çalışacağız bugün. Sesim nasıl geliyor bu arada? Fazla geliyorsa özür dilerim. Şaka yaptım. <clears throat> Ya ne bağırıyorsun arkadaşım? Bir dakika durmuyorsun ya. Arkadaşım verdim bu arada, ben değil. Neyse şimdi UCN'de size en kolay şeyi göstereceğim arkadaşlar. En kolay benim puanım 4600 ve 5000 yapacağız. <gasps> Çok şey unuttum, bir dakika. Videoyu bu kadar izlediğiniz buraya Türkçem yok abi şu an. Videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara şey yazmayı unutmayın. UCN 6000 ne zaman gelir yazmayı unutmayın. UCN 6000 puan ne zaman gelir yazmayı unutmayın zaten. Videoyu like atıp abone olursanız hadi başlayalım ben. Neyse. Şimdi size şey göstereceğim arkadaşlar. 5000 puan almaya çalışacağız daha doğrusu. Bismillah. Şunları bir açalım. Allah'ım. İnşallah yapabilirim. Ya da yapamadıysam bu videoyu izlemezsiniz. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal yapmışımdır ama. Bakacağız. Belki de yapamam kim bilir. Yapamasam da yayınlarım belki. Şaka yaptım, yayınlamam. Neyse. Oldu man. Evet oldu. Nightmare böyle. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum ya. Arkadaşlar geldim. Camdan sesler geliyor dışarıdan. Video gitmesin demiştim. Bakın şunları falan açacağız şimdi sizlerle. Ya bayağı zor olacak. Ama olsun. Yapacağız. Umarım. Five Nights at Freddy's. Ha bu arada arkadaşlar uzun zamandır ben kanala büyük ihtimal 2-3 çok çok FNAF videosu atmamışımdır. Ama size şöyle söyleyeyim, ben aslında FNAF'ın bağımlısıyım, çok severim. Ama uzun zamandır telefonum kırıldığı için, maalesef dizime vurup kırdığım için telefonumu. Siz sakın evde denemeyin. Benim şu an bir şey de açmayacağım. Golden Freddy'yi açacağım hadi. Arkadaşlar çok zor olacak ama. Ya her şey açık zaten, yarısı açık buradakilerin. Neyse arkadaşlar bir dakika, ben bunu yapmadan oynayamam. Bu neydi ya? Bunu bilmiyorum bu arada ama bir tane kalmış, açmayayım. 50 devre açayım da tamam yeterli. Hadi o zaman Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen gözümü çıkarmam lazım bir dakika. Evet gözlüklüyüm de. Başlayamadık oğlum oyuna.
Neyse tamam, artık başlıyoruz, daha fazla uzatmayacağım hadi. Bu sesi biraz çok olabilir, çok gelmiş olabilir. Dur o zaman nasıl oynayacağım Ultimate Custom Night'ı? Ultimate Custom Night değil, UCN diyeceğim ya, ondan çok uzun. Uzun kelime cümle kuramıyorum, pardon. Şimdi bakın. Power jeneratör açacağız. Burada yapacağız, buraya açacağız. Buradan sistem C'ye spam atacağız, bunu açacağız, hop. Hop, pardon, F'ye atacağız, bunu kapatacağız. Sonra C'ye spam atacağız, F'ye atacağız. Süper. Süper gidiyoruz şu an. Yarım puan yapıyorum yani. Şöyle düşünün. 10.000 tam puan ise. Hayır, yüzü görmedim ki ben ya. Onunla uğraşmak çok büyük hata ama onunla uğraşmazsam da yapamam ki. Bak biri açıyorsun. Bak 100 görürsen direkt kapatıyoruz. Şöyle yapacağız sürekli. Otur lan yerine. Bilgisayara bakamıyorum. Kesin biri geldi. Birisi bana gelmedi sana. Ha, Nightmare bebeği ışık tutuyordum. Nightmare bayandı. Aa, tuttu bari. Bunu gitti, vallahi rastgele bir şey yaptım gitti. Unuttum ben bunun nasıl geçeceğini. Kamera açmıyor muyduk bu geldiğinde? Ben maskeyi yedim yine gitti bu arada. Çok şanslı. Abi git. Heh. Oh! Burada bir türlü yapamazsam gittim abi, oynamam bunu ya. Abi göremiyorum hiçbir şey ya. Lütfen yapma şunu. İnternet gelmiş. Haberimiz yok.
Hello? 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 Your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Evet, şunları kapatalım.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Hayır. Tamam. Sus ya.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old locations.
Aha, evet.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Bir şeyleri kapatıyorum ara sıra.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you,
Göremiyorum da seslen. Bak orada ışık tut.
Ben nasıl yaptım bunu şu an? Ölecektim. Arkadaşlar yaparsam çok olur. Lan!
That's me being me.
Hadi. Hadi hayır ya lütfen. Ölmek istemiyorum. Hayır git çabuk git. Lütfen telefon yapalım.
Hello? Hello?
Git.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Oğlum yapamıyorum. Sana yapalım. Hayır.
I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
I'm ready for my close-up.
You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first, okay?
Ne oluyor şu an?
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Oho olamaz.
It's kind of a legal thing, you know.
Böyle skip atlattım.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Araba sesi geldi, ben anlattım onu. Biliyorsun. Ama sadece belki de devam etme.
It's not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced, blah, blah, blah.
Yanlış. Kesin gelmiştir, gelmemiş, güzel. Sayesinde hala göz göremiyorum. Su gelmiş, kapat. Bunu aç.
Now that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
<laughs> Hadi bari.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those stupid songs for years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Arkadaşlar lütfen alalım, lütfen alalım. Burada ölürsem ağlarım.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. Give them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Her şeyi kapattım. Her şeyi kapattım, sadece yaşıyor.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Her şeyi kapatmadım, şeyi de kapattım.
Something about their servos locking up, they get turned off too long.
Her şeyi kapattım şu an. Bu çok olmuştu. Vazgeçtim, her şeyi kapattım.
These
Aa! Allah aşkına git lan. Allah. Bitti ya sonunda. Sonunda bitti, bir dakika olmuş. Lan. Sonunda ya. Ama bu lütfen lütfen lütfen. 5000 tam. Arkadaşlar sonunda ya. Lan. Bu internet sorunu valla. F4 müydü kaç lan? Durmuyor peki video.
Evet arkadaşlar ya. Sonunda ben koltukta değilim burada. Ayakta oturuyorum şu an. Çok yürüyünce böyle bir zıpladım, koltuk arkaya gitti, düştü falan. Durdurmaya çalıştım diye. Durdu sonunda. Lütfen. Odayı görseniz dağ var ya. Neyse. Ah yes. Arkadaşlar. Bitti. Ve şu an şöyle bir şey yapabiliriz artık. Ben 5000 işlemesini istiyorum arkadaşlar. Ofise gelip FNAF 3 ofisi var artık. Bakın 8000'de yeni ofis açılacak ve ben şu an 5000'deyim arkadaşlar. Ben şöyle önerebilir misiniz? Böyle çok kamerayı kullanmayacağım. Bak burada açık olmayanlardan kamerayı kullanmayacağım. Bu coin istemeyen şeyleri bana önerir misiniz ya yorumlarda? Çok iyi ya. Ben kamerayı kullanmam. Vantage sistemini kullanıyorum bir tek. O yüzden yani şu an kamerasız ben en az bir tane açacak bir şey söyleyeyim. Mesela bir kamera istiyor diye biliyorum. Mesela şu ofisiniz hep ofisinizde duruyor. Önemli bir şey. Neyse. Burada izlediyseniz yoruma UCN 5000 yazmayı unutmayın. Videoları like atıp abone olmayı unutmadıysanız kanala abone olun ve çok güzel bir giriş oldu size. Bye bye. Evet, tamam, bir dakika. Tekrar tekrar. Bye bye.